Arkadaşlar merhaba, ben Ferruh Akalın. Abone olmayı, beğeni bırakmayı, beğenmiyorsanız da eleştirilerinizi lütfen yapmayı unutmayın. Aynanızdan baktığınızda, sol aynanızdan mutlaka ve mutlaka aracın aynada bulunduğu yere göre hareket etmeniz gerekecek arkadaşlar. Eğer yeşil alanın içerisinde arabayı görüyorsanız arkadan gelen arabanın mesafesi uzaktadır, sollama yapabilirsiniz. Yavru ağzı dediğimiz hafif kahverengi olan yerde görüyor iseniz sollama yapmayınız. Yakınlaşmıştır araba. Kırmızı alan içerisinde ise araba hemen yanınızdadır. Çok tehlikelidir. Bırakın sollamayı, hafif sola bile aracınızı kaydırmayın. Sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.